Şimdi Sayın Aytuğ Atıcı.
Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün karşınıza üç hekim tertemiz önlüklerimizle çıktık. Ak önlüklerimizle çıktık. Asla kirlenmeyecek olan, hiç kimsenin kirletemeyeceği önlüklerimizle çıktık ve az önce de Hipokrat yeminimizi tekrar ettik. Şimdi değerli arkadaşımın sizlere gösterdiği yazı ile hekimlerin ihbar edilmesi isteniyor Tabip Odası tarafından. Ben bir ihbarda bulunmak istiyorum size. Ee, Taksim'de hastalara müdahale eden, Mersin'de hastalara müdahale eden bir isim vermek istiyorum. Bu isim Doktor Aytuğ Atıcı'dır. Sayısını bilmediğim kadar astım hastasına Ventolin ilacı uyguladım. İtiraf ediyorum. yüz on ikinin, İstanbul yüz on ikinin kayıtlarında vardır. Telefon ettim, ambulans çağırdım. Dediler ki ambulans gönderiyoruz ama ulaşamıyoruz hastalara. Kayıtlarda vardır. Biz boş konuşmayız. İstanbul'un yüz on ikisinin kayıtlarında bulabilirsiniz. Kendimi ihbar ediyorum. Sağlık Bakanı'ndan izin almadan hastalara Ventolin ilacı kullandım. Hastaların yaşamları kurtuldu. Sayısını bilmediğim kadar hastaya, travmaya uğrayan hastaya alanda müdahale ettim, kanlarını durdurdum. Daha önceden de bunun suç olduğunu bilmiyordum. Daha önce de işlemişim ben bu suçu. yirmi dokuz Ekim'de Ankara'da polislere de müdahale etmiştim. Polislerin de kanamalarını durdurmuştum. İtiraf ediyorum. Kendimi de ihbar ediyorum. Eminim diğer arkadaşlarım da aynı suçu işlemişlerdir. Ee, onlar da sayısını bilmedikleri kadar hastaya müdahale etmişlerdir. Değerli arkadaşlar, Taksim Gezi direnişinin, halkın uyanışının çeşitli aşamalarını inceledik. Sosyolojik, siyasi, tıbbi aşamalarını zaman zaman bu kürsüden sizlere de anlattık. Ve dedik ki bu aşamalardan hepimiz ders almalıyız. Başbakan da, hükümet de, muhalefet partileri de ders almalıdır. Taksim'dekiler ne istiyorlardı? Özgürlük istiyorlardı. Benim kaç çocuk doğuracağıma sen karar verme diyorlardı. Benim bedenim üzerime yapacağım müdahaleye sen karar verme diyorlardı. Benim ne içeceğime sen karar verme diyorlardı. Çıktı Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki mesaj alınmıştır. Çıktı Bülent Arınç masum insanlara uyguladığı şiddetten dolayı hükümet adına özür diledi. Mesaj alınmıştır dedi. Peki Başbakan bu mesajı aldı mı? Bakın daha iki gün önce Başbakanın ağzından çıkan lafları aynen size okuyorum. Yanında bir yanında Sağlık Bakanı var, bir yanında da aileden sorumlu bakan var. Diyor ki Başbakan, Bu ülkede yıllarca doğum kontrolü mekanizmalarını çalıştırdılar. Adeta bizim vatandaşlarımızı, halkımızı kısırlaştırdılar. Kim bunu yapan? Ben kendimi ihbar ediyorum. Sağlık Bakanlığı'nın emriyle daha önceki yıllarda doğum kontrol yöntemleri uyguladık hepimiz. Bizim buradaki amacımız insanların bakacakları kadar çocuk doğurmalarını sağlamaktı. Beş tane mi istiyor? Başım üstüne. Bakabiliyorsa, istiyorsa elbette. Bir tane mi? Kendisi bilir. Ama bizim hekim olarak görevimiz şuydu. Ben bakacağımdan daha çok çocuk doğurmak istemiyorum. Çaresi nedir dendiğinde biz aile planlaması yaptık. Ama bakan bizi cinayetle kısırlaştırmakla suçluyor. Bununla ilgili tıbbi müdahalelere varıncaya kadar sezeryan denilen olay budur, kürtaj denilen olay budur. Bunları yaparken de adeta cinayet işlediler. Bakın. Bu lafları daha önce de söylemişti Başbakan. Biz o zaman demiştik ki Başbakanın ruh sağlığından endişe ediyoruz. Anlamadığı konularda konuşuyor ve bu ruh haliyle topluma zarar veriyor demiştik. Ve Başbakanı dinleyen, ki Başbakan dinlenir bir ülkede, insanlar, anneler sezeryan olmamak için direndiler bir süre ve beynine oksijen gitmeyen çocuklar doğurdular ve bu anneler ve çocukların bir kısmı öldüler. Öldüler. Bu cinayet Başbakanın tavsiyeleriyle işlenmiştir. Bu cinayette Başbakanın sorumluluğu var mıdır, yok mudur? Bunun çok dikkatle değerlendirilmesi lazım. Diyor ki adeta aldattılar. Ölüyorsun, seni ölümden kurtaracağız dediler kadınlara. Halbuki dert başkaydı. Dert hem fazla para kazanmak hem de maalesef öyle kampanya başlattılar ki sezeryanı ikiden fazla yapamazsın dediler, inandırdılar. Eğer sezeryan ikiden fazla olmazsa toplumumuz kısırlaşır. Dert bu milletin nüfusu azalsın, milletler yarışında geri kalsın. Bakın ne kadar sığ, dar ve gerçekten gerici bir anlayışla insanların bedenine nasıl hükmetmeye çalışan bir başbakanla karşı karşıyayız. Bunları duyan anneler, ben sezeryan oldum diye acaba cinayet mi işledim diye düşünüyor mu, düşünmüyor mu? Sezeryan yapan veya yasalara göre kürtaj yapan doktorlar şu anda katil mi bunun dediğine göre? Cinayet suçtur çünkü. Peki bunlar doktora gidip sen benim karıma cinayet işledin, çocuğumu, karımı, çocuğumu sezeryana doğurdun, karımı sezeryan yaptın diye şiddet uygular mı, uygulamaz mı? Biz bütün bunları hekime yönelik artan şiddet olaylarının araştırıldığı komisyonda dile getirdik. Dedik ki başta başbakan olmak üzere bütün yöneticiler konuşmalarına dikkat edecek dedik. Yayınladık. Muhalefet notu bile yazmadık biz ona. O kadar detaylı çalıştık ki. Ama başbakan sadece göstermelik bir komisyon kurdurdu ve maalesef yine Denge unsurunu kaybederek ne konuştuğunu bilmeden kendi alanının dışında açıklamalar yaparak halkı galeyana getirmeye devam ediyor. Bu doğru bir şey değil. Daha da kötüsü yanında Sağlık Bakanı var. Ağzını açıp da çıt bile çıkaramıyor. Başbakan aklı sıra zannediyor ki halkı gene kandıracak, e, gündem değiştirecek. Taksim olaylarının üzerine gündem olmaz. Taksim olaylarını dinlemeden, oradan ders almadan bu işleri yaptığı zaman başbakan gerçekten ruh sağlığından endişe edilecek duruma gelmiştir. Ben buradan çağrımı yineliyorum. Psikiyatristleri göreve davet ediyorum. Lütfen bu ruh halini incelesinler ve önerilerde bulunsunlar. Çünkü şu anda istesek de istemesek de Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ve ruh sağlığından endişe ettiğimiz bir başbakan tarafından yönetilmek istemiyoruz. Hasta olan insanlar rapor alırlar. Eğer böyle bir hastalığı varsa başbakanın derhal rapor alsın, dinlensin, ruh sağlığına geri kavuşsun. Eğer varsa. Yoksa o zaman başka şeyler aramamız lazım. O daha tehlikeli bir durum. Hastalığa hiç olmazsa biraz saygı duyulur. O yüzden bu değerlendirmeleri mutlaka acilen yapılması lazım ve bu şekildeki söylemlerle Türkiye'nin iç savaşa götürüldüğünü hepimiz görüyoruz. Acilen, derhal halk sokağa çıktığına göre hükümetin derhal istifa etmesi lazım. Halk hükümete verdiği yetkiyi geri almıştır. Vekalet yetkisini geri almıştır, sokağa çıkmıştır. Demiştir ki sen bu işi beceremedin, derhal orayı terk et. Bu mesajı anlamak için çok da uzatmaya gerek yok. Derhal hükümet istifa etmelidir ve gerçekten halkın derdini, Taksim'in derdini anlayan bir hükümet.